I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sabah pek konuşmalı çekmedim. Biraz böyle kahve falan içtim. Saat 9'da uyandım. Bir daha uyurum diye hani tekrar yattım ama uyuyamadım maalesef. Alışmışım çünkü her gün neredeyse 6'da 7'de kalkmaya. Biraz böyle temizlik falan yaptım. Şimdi markete gidiyoruz. Kahvaltı için böyle bir ekmek falan almayı düşündük. Yumurtamız yok. Saat 1 gibi de annemler gelecek bize. Bugün biraz böyle gezeceğiz. Bir de Black Week var biliyorsunuz bu hafta. Bakalım öyle gezeceğiz biraz. Çok kalabalık olabilir bugün. Size de etrafı falan gösteririm. Belki fiyatlar falan gösteririm. Hani ne var ne yok diye. Öyle şimdi Matverden'e gidiyoruz. Ekmek falan alacağız.
2 hours later.
Evet, annem şöyle bir tabak alacak. 199 kron. Çok güzel bu. Ben bunu çok beğeniyorum. Şöyle şu şekilde bir de %15 düşüyor. Evet, biz şimdi buluştuk.
Evet, konuştuk.
<laughs> Geziyoruz. Hacı da burada. <laughs> Ay Elisa. <laughs> Şimdi geziyoruz. Bakalım neler neler var. Şey Stanley miydi onlardan? Hangisi? Ay takıldım. Ha, küçük.
Şey yok mu? İstanbul.
Paşabahçe'nin yeni bardakları. Buradaki her şey %50'ymiş bütün bu tabaklar.
Şey var da et
Hı? Evet, şimdi Stadium Outlet'e geldik. Burada böyle kışlık montlar var. 500 kron. Oldukça uygun yani. Bayağı iyi fiyatlar. Bu da 500 kron.
Aa, limonlu var.
Ha, al. Kaç lira biliyor musun? 55 lira mı ne?
Ha, 40'tan 28'e düşmüş. Şey orada. Demek bizim Rus'tan aldığımız bu markanın şeyi.
Evet.
Dupe. Dupe diyorlar. Şu 629 kron mu?
Evet. 9.
Ama <laughs> çok tatlı. Neye kullanıyoruz bunu?
Yani.
Chestnut roasting. Jack Frost nipping at your nose. So offering this simple phrase.
Daha çekiyorsun ya Esra.
Aha. Seninki çirkin.
Hani çekmeyeceğim.
<laughs> Evet, şimdi yemek yedik. Bir şey TV kısabilir misiniz 2 saniye? Evet, yemek yedik şimdi. Pizza söyledik. Kebap öyle yedik. Dışarıda falan gezdik. Oradan sonra eve geldik, kahve falan içtik. Size çektim zaten orayı. Bir de böyle kek yaptım. Annem bunu çok seviyor, benim yaptığım bu keki. Böyle çok güzel. İsveççesi Kärleksmums. Aşk. Mums. <laughs> Evet, <laughs> aşk keki. <laughs> Bilmiyorum. Evet, çok güzel bir kek yani. Çok güzel, tadını beğeniyoruz. Şimdi o güzel sahneye geleceğiz. Çikolata çeşmesi yapacağız. Recep İvedik'in dedi böyle dişlerin arasında o fışkırt. <laughs> Şimdi bunu böyle dökeceğiz, size de göstereceğim. Evet, şimdi o sahne. Çok güzel gözüküyor. Bu arada bu sosta kahve de var. Çok güzel, böyle kahveyi suya karıştırıp öyle döküyorum. Çok güzel oluyor yani. Normalde çok böyle 2 kaşık falan diyor ama ben bayağı döküyorum içine. O zaman kahvenin tadı daha yoğun oluyor. Şöyle. Çok güzel oldu. Bir de ortasında böyle yarık olduğu için içine de girer yani. Bayağı güzel. Birazdan üstüne de son atışı yapacağız ve şey koyacağız.
Hindistan cevizi.
Evet, Hindistan cevizi böyle serpeceğiz üstüne. Şunu bir sıyıralım önce.
Üstüne bu arada portakal rendesi falan da güzel oluyor ama orijinali Hindistan cevizli olması.
Kar yağdı.
Evet, kar. Üstteki sos da akıyor.
Esra bunu gerçekten çok güzel yapıyor arkadaşlar. Tarif isteyin bence yorumlarda.
Evet. Evet, babam da kestane yapıyor. Böyle. Çok güzel böyle ortadan yardı bunların hepsini. Bayağı da güzel duruyorlar böyle şekil olarak.
Buyurun Semih. Şefim çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne olur ki?
Ocak sıcak ya patlatır.
Vallahi acayip güzel çay yapmışım.
Tehlike.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel şefim ya.
Baba YouTube'dasın.
Ne?
YouTube'dasın. Oy.
Güle güle kullanın arkadaşlar. Çok teşekkürler şef. Sen de orada aç bir göster ne var içinde Emre? Şefim beğendiniz mi? Evet. Çok güzel şefim ya. Bayıldım.
Çaylar.
Bayıldım.
Ay dur.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Evet, herkese günaydın. <clears throat> Bugün günlerden pazar. Dedik ki sabah kahvemizi deniz kenarından neden içmiyoruz? Böyle termosta kahvemizi yaptık. Böyle orman tarzı yere geldik. Buraya zaten birçok kez geldik. Videoda da gösterdim sizlere. Dedik ki şöyle orman havası alalım, yürüyüş yapalım. Biraz çok karanlık. Yani hiç ışık, güneş falan yok. Yani bayağı içinizi karartan bir hava var bugün ama hava soğuk değil. Sanırım yağmur yağmış. O yüzden böyle biraz hani onun nemi var. O yüzden hani böyle keskin bir soğuk yok. Böyle esmiyor da. Böyle durgun güzel bir hava var. Deniz de böyle havalarda böyle çarşaf gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Ne zaman da deniz kenarına gelmeye fırsatımız olmadı. Dedik ki kahvemizi yapalım, çıkalım ve şöyle hafif bir yürüyüş yapalım ormanda. Hem deniz kenarında böyle görmüş oluruz. Öyle şimdi böyle keyfini çıkararaktan kahvemizi içeceğiz. Kışın kar olunca burada kayıyorlar bayağı. <clears throat> Yani yine kar yağdığı zaman gelir size de gösteririm. Bayağı kalabalık oluyor, kayak yapanlar vesaire çok oluyor burada.
I can tell you what Christmas.
Is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.